Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla tekrar karşınızdayım. Evet, başlıktan da anlaşılacağı üzere hanedan bekçileri nasıl elde edilir? Ücretsiz bir şekilde nasıl elde edilir? Nasıl kazanılır? Para yüklemeden VIP sıfırlar nasıl bundan faydalanabilir? Bununla ilgili video çekeceğiz. Şimdi zaten yükleme yapanlar bunları her türlü alabilirler. Her türlü sahip olabiliyorlar bunlara. Ama işte hani oyunda böyle para yüklemeden bir şeyler yapmaya çalışan bir grup var. Onları da tebrik etmek lazım zaten. Bu işi iyi yapanlar için söylüyorum. Biz de onlara destek olmak amacıyla böyle hanedan bekçileri nasıl elde edilir adlı bir video çekmek istedim. Onunla ilgili de bir sıralama yaptım aslında. İşte en başından beri Ilgaz Hatun'dan başlayıp Amira Hatun'a kadar bütün sıralamaları yaptım sizler için. Şimdi birazdan onlardan değinelim. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bütün Ilgaz'ı, Janseri'yi, Asya'yı ve Amira'nın olduğu bütün kazanılabilecek etkinlikleri sıraladım ve onlardan bahsedeceğiz. Hangi etkinlik daha rahat kazanılır? Yani hangi etkinliklerde bunları elde edebiliriz? Nasıl daha çabuk elde edebiliriz? Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi ilk başta ilk hanedan bekçimiz olan Ilgaz'dan başlayalım. Şimdi demişiz ki Ilgaz saltanat yolundan elde edilebiliyor sezon sonunda. Yani ne demek bu sezon sonu? Hemen hükümran efsanelerine girelim. Biz hep saltanat yolu diyoruz ama şu an hükümran efsaneleri. Şimdi mesela şu sezon sıralamasına girdiğimiz zaman şunu biraz aşağı indirelim. İndirebiliyor muyuz? Evet, tamam. Şuradan şuraya tıklayalım. Önceki tur dediğimiz zaman burada ödüller gördüğünüz gibi, yani şu an göremiyorsunuz galiba, evet. Bu ilk turda zaten biliyorsunuz Ilgaz rozetleri veriliyor. Birinciye 100, ikinciye 50, üçüncüye 30 diye bu şekilde gidiyor. Ben kıl payıyla ikinci olmuşum, gördüğünüz gibi ikinci oldum burada. 50 tane aldım. Şimdi bu aslında para yüklemeyenler için biraz zor oluyor. Yani burası para harcayanların bölümü. O yüzden buraya yani en fazla ikona falan gireceksinizdir. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. Ama saltanat yoluna girdiğimiz zaman mesela saltanat yolu ödüller demişiz mesela yine aynı şekilde. Bu ne demek oluyor? Şuraya girelim. Hüküm tecrübesi. Şunu biraz küçültelim galiba. Şöyle daha da küçülmüyor. Tamam. Şöyle kalsın. Mesela şuradan. Şuradan mesela gördüğünüz gibi 10 tane Ilgaz rozeti vermiş. Bir tane daha 10 tane veriyor. Toplamda bir tane alabiliyorsunuz. Ondan sonra şurada var mıydı? Şurada 30 tane var ve şu ödüllerin içinde de birer tane var. Mesela şurada bir tane var, aşağıda bir tane var. Yani toplamda burada 60-70 tane elde edebiliyorsunuz. Ve bu elde edilmesi çok zor değil. Ya bu yüzden bu ikinci kısmı kesinlikle biz işaretliyoruz. Yani şu aslında ilkini siliyoruz. İkinci kısım tık olarak işaretleyebiliriz. Ya aslında tik attıklarım eleniyor, diğerleri kalıyor.
Şimdi bir de hançerden bahsetmişiz. Hançeri elde edebiliyoruz bunlarla. Hançer biliyorsunuz ki akıl oyunu. Yani yükleme yapmanıza gerek yok çok fazla. 3 kulvar var biliyorsunuz hançerde. Bir genel sıralama, iki sunucu içi sıralaması, bir de üçüncüsü de işte başarı listesi gibi olan en çok en yüksek puana sahip olan tek kulvarda. Şimdi orada da toplam 160 taneye yakın ılgaz rozeti toplayabiliyorsunuz. Ilgaz parçası. Bu yüzden de hançer gerçekten çok iyi olacaktır sizin için. Hatta size şöyle söyleyeyim, yani ilk başta bunları amaçlıyorsanız, hanedan bekçilerini almayı düşünüyorsanız kesinlikle Eftalya gibi vezirleri ilk başta birikim yapmayın. Yani orada samimiyet ne kadar basılması gerekiyorsa basın ve postalarınızı ona göre yapın. Yani mesela diyelim ki 10.000 30.000'e kadar mı gidiyor işte samimiyetsiz, 10.000 30.000 basın, diğer turda da basın, bu şekilde birinci olabilirsiniz. Hançer dedik böyle. Süvari demişiz. Ya süvari zaten gelmiyor. Bunu eleyebiliriz. Şöyle indirelim. Süvariyi gelmiyor. Eledik. İncik boncuk da gelmiyor. Aslında çok güzel ama gelmiyor yani. Şimdi Candy Crush diye bir oyun vardı yani. Şu ona benzer bir etkinlik vardı. İsmini hatırlayamadım. O da gelmiyor zaten. Onu da eleyebiliriz. Ya ben bunları sıraladım. Hani Ilgaz'ın rozetinin nereden kazanılabileceğine dair bütün hepsini sıraladım. Ve en sonda da dolap var. Yani dolap ne oluyor? Heh, tam şuradaydık zaten. Dolabın içindeydik. Şurada Hasan Bey'in dolabı. Şurada mesela görüyorsunuz ki şunu biraz daha yukarı alalım. Heh, mesela şurada 20 tane alabiliyorsunuz. 20 tane nerede? Şurada. Şurada 30 tane falan. Buradan da dolaptan da elde edebiliyorsunuz. Tabi bu biraz şans. Yani şansınıza bağlı olarak kazanabilirsiniz. O yüzden dolap kısmını da elemiyorum. Yani saltanat yolu şu ödüller kısmı gösterdiğim ödüller kısmı ve hançer kesinlikle para harcamadan birinci olabilirsiniz. Bunu kesinlikle söylüyorum. Ama postalarınızı çok iyi tutmanız lazım. Yani hiç samimiyet falan biriktirmemiş olmanız lazım. 1000 tane de paye basmanız lazım, onu söyleyeyim. Süvari, incik boncuk, Candy Crush falan gelmiyor dedik. Dolap zaten şans. Yani şansınız varsa çıkar. Bu hanedan bekçileri arasında en kolay elde edilen vezirdir arkadaşlar. Yani Ilgaz'ı zaten en fazla 2-3 ay içerisinde elde edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi Ilgaz'ı bitirdiysek Jansere'ye geçelim. Şimdi Janserey hangi etkinliklerden oluyor? Yine saltanat yolundan oluyor mesela. Şimdi şurada hatta canlı örneği var. Şurada mesela ödüller kısmına girdiğimiz zaman görüyorsunuz 100 tane Janserey rozeti elde edebiliyorsunuz. Şimdi 100 tane elde edebiliyoruz ama dediğim gibi burası para kısmı. Ya burayı aslında eleyebiliriz. Yani burası VIP sıfırlar için uygun değildir. En yüksek parayı basınlar gerçekten orayı elde edeceklerdir ve size şans bırakmayacaklardır. Maalesef üzülerek ki söylüyorum. Ama Nar Aşk'ta şansınız var arkadaşlar. Nar Aşk'ta gördüğünüz gibi yanında bir tane yıldız koymuşum. O ne demek oluyor? Şöyle, yani Nar Aşk'ın ödülleri içerisinde 30 tane kazanabiliyorsunuz birinci olduğunuz zaman. Aynı zamanda zaten cariye hediye verdiğiniz zaman da oradan da Janserey rozeti parçası kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden sizin için bu çok avantajlı. Yani Nar Aşk'ta birinci olamasanız bile en azından işte orada 30 bin mi 40 bin mi puan yaptığınız zaman da işte 30-40 parça olarak size geri döner.
Bu yüzden Nar Aşk sizin için gerçekten güzel olacaktır. Korsan'da birinci olana 100 parça veriyorlar ama korsan VIP sıfırlar için hiç uygun değil. Yani çok güçlü rakipler oluyor ve gerçekten çok yükleme yapanlar oluyor. Bu yüzden korsanı da eliyoruz aslında. Şimdi taht saltanat demişiz. Taht saltanat şöyle. Vuruş gücünüz yüksekse ve elmasınız fazlaysa alabilirsiniz, yapabilirsiniz. Onun dışında gerçekten çok zor. Taht saltanatı da bence eleyelim. Sizin için uygun olmaz burası. Eleyemiyoruz, basamıyoruz. Lan nereye? Heh, sonunda basabildim. Heh, Çiçek Festivali demiş. Çiçek Festivali'ne hemen giriyoruz. Şurası Çiçek Festivali zaten. Burası da hani posta yaptınız. Tamam, posta iyi, güzel. Ama hani burada birinci olmak da çok zor. Yani zaten yüklemesiz imkansız. Onu zor demeyelim de imkansız şurada. 100 tane veriyor. Ama burada yükleme yapmasanız gerçekten alamazsınız bunu. Hani ne yaparsınız? İlk 10'a girersiniz. Hani bu imkansız dediklerim var ya, işte ilk 5'e girersiniz, ilk 10'a girersiniz. Oradan 3-5 bir şey toplarsınız. Ha, ben bunlardan konuşmuyorum. Zaten bunları yapabiliyorsunuz. Hangisine odaklanmanız gerektiğini söylüyorum ben. O yüzden ben Çiçek Festivali'ni de eliyorum. Şimdi birlik keşifleri, orada da yine aynı şekilde yükleme yapmanız gerekecek. Ya o da maalesef böyle hani zeka dolu bir şey değil. Böyle enerjiniz oldukça ve 5 tane güçlü veziriniz olursa etkinliği çok rahat kazanabiliyorsunuz. O yüzden o yüklemesiz olmuyor maalesef. Onu da eleyelim. Dolap dedik. Dolap zaten bahsettik. Dolap hani şans, yani şansınız tutarsa ben bazen 11. tura kadar geldiğim oldu mesela. Ya şans, bazen de 3. turda takıldım yani. Aynı sayıda kuponlarla söylüyorum mesela. Yani bu sizin şansınıza bağlı. Tutarsa ne ala, ama dolabı da elemeyeceğim. Çünkü VIP sıfırlar için gerçekten çok mükemmel bir fırsat. O yüzden Jansere için de ne söylüyoruz? Nar, aşk, bunlara odaklanıyorsunuz ve dolaba odaklanıyorsunuz. Yani dolapta kesinlikle tek postayla girmeyin. Yani şöyle tek roundda girmeyin. En az bir postanız olsun. Yoksa bir anlamı olmaz. Bütün kuponlarınız çöpe gider. Evet, gelelim Asya'ya. Şimdi Asya'da gerçekten son dönemlerde çok fazla etkinlik oldu ve bence elde edilmesi en kolay ikinci vezir oldu şu an Asya. Önceden gerçekten çok zordu ama şu an gerçekten elde edilmesi zor değil. Şimdi şekerleme etkinliği demişiz ve yine orada yıldız var. Şimdi şekerleme etkinliği gerçekten VIP sıfırların Asya'yı elde edecekleri en kolay etkinliktir arkadaşlar. Bunu çok rahat söylüyorum. Çünkü şekerleme etkinliği, ben son 4 şekerleme etkinliğinde birinci oldum. Tabii ben yükleme yapıyor muyum? Yapıyorum tabii. O ayrı bir şey ama ben o yaptığım yüklemeleri aslında gelecek sefer için posta olarak kullanıyorum. Ya ben bu yüzden sürekli birinci oluyorum. Yoksa hani şöyle söyleyeyim, diyelim ki ben VIP sıfırım, yükleme yapmayacağım. Şöyle yapardım. Bütün ödülleri toplardım. Güzel bir posta yapardım. Ondan sonra gelecek seferde kullanırdım. Öyle yapan birinci olan VIP 0 arkadaş yok mu? Yani VIP 0 diyorum da ona takılmayın. İşte şu an VIP 1, 2, 3, 4'ler onlar VIP 0 olarak sayılıyor. Onu da ufak bir dipnot olarak geçeyim.
Öyle bir arkadaş, VIP 4 bir arkadaş kazandı yani, böyle yükleme yapmıyor, biliyorum, bundan eminim. Böyle bir posta yaptı, bir tane güzel bir posta. 550 skorla falan kazandı. Siz de kazanabilirsiniz. 100 tane parça veriyor bir de. Gerçekten çok iyi. Ve onun yanı sıra da yıldız koymuşum oraya. Orada mesela misafirleri karşıladıkça, misafirlere işte hediyeleri falan verdikçe oradan da elde edebiliyorsunuz ufak 1-2 parçalar. Ya o da çok iyi. Bu yüzden şekerleme etkinliği gerçekten sizin için çok mükemmel olacaktır arkadaşlar. Şekerleme etkinliği 1 numara diyorum. Şimdi zindan. Zindandan bahsediyoruz. Pay to win. Yani ne kadar enerjiniz olsa o kadar sıralamada üst sıra çıkıyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle sizin için uygun değildir zindan. Bunlara yüklenmeyin. Sokak festivali. Sokak festivali yine pay to win ama yine bir şansınız var. Hani sokak festivalini bahsetmiştim ben o etkinlikte. Yan hesaplardan kendi hesabınıza günlük olarak 5 tane aktarım yapabiliyorsunuz. Davetiye gönderebiliyorsunuz ve 5 her bir davetiye de 1600 puan veriyor. Yani 16 çarpı 5, 8000 puan elde edebiliyorsunuz. 3 günlük süreçte 24.000 puan. Gerçekten hani birinci olamazsanız bile ilk 5'e bence çok rahat girebilirsiniz. Bu yüzden sokak festivalini elemiyorum. Şimdi ticaret yolu. Ticaret yolu da hani onun taktikleri var. Onu anlatmıştım size. Hani zaten para yatırmadan zaten onu birinci olamayacaksınız, kazanamayacaksınız da. Ama o taktiklerle ilk 5'e girebilirsiniz. Oradan da güzel madalyalar kazanabilirsiniz. En azından 20 tane parça toplayabilirsiniz. Yani postalı bir şekilde girerseniz bence ilk 5 garanti söyleyeyim. Onu da elemiyorum. O da güzel. Şimdi saltanat yolu dediğimiz gibi onu eliyoruz. Yani saltanat yolu pay to win. Ona diyecek bir şey yok. Gizemli bahçe demiş. Gizemli bahçe yine zindan etkinin aynısı. Orada da ne kadar para yatırırsanız o kadar elde edersiniz. Onu da eliyoruz. Orada yapacağınız maalesef bir şey yok. Dolap dediğim gibi şans. Yani şansınız varsa tutar. Ondan da bahsetmeye gerek yok. Ve gördüğünüz gibi Asya kısmında gayet güzel şeyler oldu. Mesela şekerleme etkini 1 numara, kesinlikle çok rahat elde edebileceğiniz Asya burası olacaktır arkadaşlar. Şekerleme 1 numara. Ondan sonra dolap hadi 2 numara olsun. Yani şansınız yaver gitsin diyelim. Sokak Festivali 3, Ticaret Yolu 4 numara olsun. Bu etkinliklere odaklanın, eğer Asya vezirini kazanmak istiyorsanız. Evet ve son olarak Amira. Bu dördü arasında en zor elde edilen gerçekten bu Amira. Bundan bahsedelim. Şimdi deniz serüveni. Deniz serüveni biliyorsunuz. Orada da işte en çok sikke toplayan, en çok yatırım yapan falan o kazanıyor. Tabi bunlardan ne oluyor? Para yatıranlar oluyor, enerji toplayanlar oluyor. Ya bu yüzden bu bizim için çok uygun bir seçenek olmayacaktır. Deniz serüvenini maalesef ki eliyoruz. Ama yine eleyemiyoruz. Eledik, tamam. Bu arada şunu da söyleyeyim. Deniz serüveniyle ilgili etkinlik sistemi değişti. Onunla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Eski sistem artık çalışmıyor. Bir işe yaramıyor. Onu uygulamaya çalışmayın. Ben zaten deniz serüveni geldiği zaman bunu sizlerle paylaşacağım. Bununla ilgili video çekeceğim. Hiç merakta kalmayın. Onu da ufak bir dipnot olarak geçeyim. Şimdi Tüccar Diyarı. Tüccar Diyarı en pay to win oyun zaten. Hani bu acayip pay to win. Bu zaten sizin hiç seçeneğiniz arasında olmasın yani Tüccar Diyarı. Ben bile artık vazgeçtim, oynamıyorum yani. Gerçekten çok para isteyen bir etkinlik. Bu yüzden eliyoruz.
Koalisyon savaşı. Evet, koalisyon savaşı zaten ilk başta böyle elde edilebiliyordu. Sadece koalisyon savaşından. Bu yüzden zordu ilk başta. Koalisyon savaşı, eğer koalisyonunuz güçsüzse ve size zayıf rakipler geliyorsa, sizde iyi bir elmas birikiminiz varsa her 2-3 haftada bir kazanabilirsiniz. Bu yüzden koalisyon savaşı sizin için bir numara olacaktır. Bence değerlendirin. Hayvan gösterisi demişiz. Hayvan gösterisi yine postalı bir şekilde girerseniz ve dediğim taktikleri de uygularsanız yine güzel bir ilk 10'a ilk 5'e girebilirsiniz. O yüzden hayvan gösterisini elemeyeceğim. Sizin için kalsın. Şimdi şekerleme demişiz. Başarı listesi. Biliyorsunuz ki şekerlemede başarı listesinde birinci olan 50 tane Amira rozeti alabiliyor. Şimdi bu sizin için de gerçekten çok iyi bir fırsat. Oradaki mesela renkli şekerlerden topladığınız zaman, her seferinde birikim yaptığınız zaman işte 3 tane 5 tane her etkinlik ne kadar biriktiriyorsanız, ondan sonra diyelim ki 30 tane falan biriktirdiniz ve 40 combo yaptınız, birinci oldunuz. Oradan da güzel bir 50 tane parça toplayabilirsiniz. Şekerleme etkinliği bu yüzden sizin için güzel. Şimdi hayvan avı demiş. Bu hani biliyorsunuz bu ne diye soracak olan arkadaşlar için şöyle, hani var diye işte 6 tane sistem vardı. Şurada çıkıyordu. Şuralardan bir yerden giriyorduk. Sürekli böyle 6 gidiyor, 5 gidiyor, 4 gidiyor. En sonunda bir tane ödüle varıyorsunuz. Ondan sonra tekrar başlıyor. O bir tane sistem var diyor. O. Burada da birinciye veriyor ama bu da pay to win. Yani burada en çok paraya yatıran o birinci oluyor. Bu yüzden bunu eliyoruz aslında. Bir işe yaramıyor. Şimdi burada bir sıralama elde edecek olursak aslında Amira için de güzel bir şey varmış ya. Şöyle diyelim o zaman. Koalisyon savaşı 1 numara olsun. Şekerleme başarı listesi 2 numara olsun. Hayvan gösterisi de 3 numara olsun. Bu şekilde Amira'yı da elde edeceğimiz rahat etkinlikler bunlardı. O zaman şöyle tekrar bir özet geçelim. Ilgaz dedik ki saltanat yolundaki ödüller, gerçekten onu elde edebilirsiniz, çok kolay. Hançer'de de birinci olabilirsiniz. Bunu da rahatlıkla söylüyorum. Olabiliyorsunuz. Dolap zaten şans. Dolap kısmına karışmıyorum. Jansere kısmında da Nar Aşk'a odaklanıyoruz arkadaşlar. Nar Aşk bizim için en mükemmel etkinlik olacaktır. Taht saltanat da olabilir aslında. Vuruş gücünüz falan yüksekse yine taht saltanat da olsun. Aslında taht saltanatı elemeyelim ya. Şöyle açalım. Tabi açamıyoruz. Açtık. Taht saltanatı da ekleyelim hadi. Şimdi Asya şekerleme dedik. Şekerleme 1 numara. Sokak festivali falan işte onlar artık ilk 3'e ilk 5'e girerseniz yapabilirsiniz. Amira'da dediğim gibi koalisyon savaşına önem veriyorsunuz. Evet, anlatacaklarım bunlardı. Huawei App Gallery'sinden herkese tekrardan selamlar. Aylık kuponlarınızı toplamadıysanız siz de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Peki nedir bu aylık kuponlar? Aylık kuponlar yaptığınız harcamalara bağlı olarak her ayın birinde düzenli olarak aldığınız üst satın alım limiti olmak koşuluyla gördüğünüz gibi birkaç tane kupon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunları nasıl elde edebiliyorsunuz? Oyunu App Gallery üzerinden indirerek bu kuponlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Her ayın birinde yenilenir ve ücretsiz olarak bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu App Gallery üzerinden indirmek olacaktır.
Ve ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki birçok kampanya ve promosyondan faydalanabilirsiniz. Oyundaki gelişmelerden daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz. Ve aynı zamanda diğer insanlarla da etkileşim halinde olabiliyorsunuz. Ve en önemlisi de çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu AppGallery üzerinden indirip Discord kanalına da takip etmek olacaktır. Herkese bol kazançlar ve keyifli günler dilerim. Evet arkadaşlar, VIP 0 ve para yüklemeyen arkadaşlar için güzel bir video hazırladık. Yani yardımcı olması açısından. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.